Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyim. Değerli izleyicilerim, sizler için Yalı Çapkını dizi setinden bomba gibi videolar getirdim arkadaşlar. Değerli izleyicilerim, Yalı Çapkını Kolektifi biliyorsunuz ki otuz dokuzuncu bölüm çekimleri devam ediyor. Ee, tam hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Ee, siz de böyle videoları ve setten kareleri görmek istiyorsanız ve oyuncularımızın Instagram paylaşımlarını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Videomu izlerken kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum kısmına fikirlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ise ben sizleri videomu sonuna kadar izleyip bana destek olmanızı istiyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyicilerim, lütfen ama lütfen like atmayı unutmayın. Şimdilikse benden bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.